Hako. Hey, bro. Cano iki tane duygusal parça verdik yeter. <laughs> Daha da vermem.
Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla bye bye bebek, bye bye bebek, yok sana gerek ya. Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla bye bye bebek, bye bye bebek, yok sana gerek.
Benden iyisini bulacakmışsın yavrum, sen harbi aptalmışsın. İstemiyorum seni bundan sonra, çok soğudum vallahi kalsın. Artık benim derdim değilsin, yoldan geçen basic birisin. Hiç gelme suratına bakmam, öbür aptallar ölsün diri. Seni, seni, seni çok istedim ama hep bana olmaz dedin. Bu işler bana koymaz dedim. Şimdi gel benle fotoğraf çek. Bak, bak gördün değişti devir, devran döndü çarkları çevir. Hak, hak, hako artık business, bir şey ister kapısına gelir.
Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla bye bye bebek, bye bye bebek, yok sana gerek ya. Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla bye bye bebek, bye bye bebek, yok sana gerek.
Bebeğimin egosuna toz konmaz, sende trip çok beni yorma. Diyorlar ex'ten next olur mu cana, ex'ten hiçbir kim olmaz.
Cano biz ayrıldık mı şimdi? Tamam. Ee, yeni yengene bir şeyler yazdım. Çok acayip bir şey oldu. <laughs> Dinlersin. Allah'a emanet ol, <laughs> kendine dikkat et.
Kalemle çizmişler lan seni, feda olsun sana tüm verslerim.